Geçtiğimiz günlerde Dicle Üniversitesi'ndeki görevinden istifa eden Doçent Doktor Mustafa Sarıbıyık, AK Parti Milletvekili aday adaylığı için resmi başvurusunu yaptı. Doçent Doktor Mustafa Sarıbıyık'ın başvurusunu alan AK Parti İl Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı Avukat Ahmet Güngör, Sarıbıyık'ı tebrik etti.
Bugün de çok değerli hocamız, bilhassa çözüm sürecinde sürece ciddi katkıları olan Sayın Mustafa Sarıbıyık hocamız partimizden aday adaylığı başvurusunda bulundu. Biz kendisine bu tercihinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Doçent Doktor Mustafa Sarıbıyık, Kahramanmaraş'ı Türkiye'de, Türkiye'yi Kahramanmaraş'ta en güzel şekilde temsil edeceğimize ve teveccühlerinize mazhar olacağımıza olan inancım tamdır dedi.
Akademisyen kimliğimiz, entelektüel birikimimiz ve sivil toplum tecrübemizle aktif siyasete girme kararı aldık. Kahramanmaraş'ı Türkiye'de, Türkiye'yi de Kahramanmaraş'ta en güzel şekilde temsil edeceğimize ve teveccühlerinize bu anlamda mazhar olacağımıza inancımız gerçekten tamdır. Allah çıktığımız bu yolda yar ve yardımcımız olsun diyor. Destekleriniz ve katkılarınızdan dolayı Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.